Selamlar herkese. Smite Rehber serimizin bu bölümünde Poseidon var. Yunan mitinden yetenek gücü tanrısı olan Poseidon, yüksek hasar ve kitle kontrol bakımından iyi. Erken oyunu iyi atlatırsa geç oyunda iyi bir taşıyıcı haline geliyor. Hemen yeteneklerine geçelim. Pasifi gelgitler. Her başarılı düz vuruşu yüzde on gelgit yükü veriyor. yüzde yüze kadar birikiyor bu. Yani on tane düz vuruş sonrası gelgit yükleriniz fulleniyor. Bu gelgit yükleri arttıkça yeteneklerimiz fazladan hasar vuruyor ve hareket hızımız artıyor. Bunu da şöyle göstereyim. Şimdi mesela birinci yeteneğim şu Odin'e ne kadar vuruyor bakalım. iki yüz yirmi sekiz. Gel git yüküm sıfır. Şimdi mesela üç tane düz vuruş yapıp gel git yükümü yüzde otuz yapayım. Tekrar birinci yeteneğimle vurdum ve iki yüz kırk iki vurdu. Yani iki yüz yirmi sekizden iki yüz kırk ikiye çıkarttım yirminci seviyede birinci yeteneğimin hasarını. Şimdi bir de hareket hızına bakalım. Şu an mesela dört yüz otuz bir hareket hızım var. Düz vuruş yaptıkça hareket hızım da artıyor. Göreceksiniz o sol alt köşeden. Bunu böyle fullleyene kadar artıyor. Fullleyince de işte en yüksek artışa sahip oluyoruz. Yine yeteneklerimiz de fulldeyken bu gelgit yüklerimiz daha fazla vuruyor. Birinci yeteneğimiz gelgit dalgası. İleriye doğru şöyle düz bir hatta bu dalgayı atıyor ve rakiplere hasar verip onları geriye doğru itiyor. Ve bu arada bu yeteneği attığımda gelgit seviyem yüzde yirmi düşüyor. Yani yeteneğimiz mana yiyor evet, ama aynı zamanda gelgit yüklerimizden de yüzde yirmi yiyor. Bunu da yine şöyle göstereyim. Hareket eden rakibe gördüğünüz gibi hasar verip geriye doğru ittim onu. İkinci yeteneğimiz üç dişli mızrak. altı saniye boyunca hareket hızı kazanıyoruz ve düz vuruşlarımız üçe bölünüyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir düz vuruşum var ve bir tane işte rakibe vurduğumda yüzde on gelgit kazandırıyor bu düz vuruşlarım. Peki bu ikinci yeteneğimiz ne yapıyor? Tıklıyorum, hareket hızı kazanıyorum ve böyle üçerli üçerli vuruyorum. İki tanesini çarptırabiliyorsunuz şöyle düzgün atarsanız düz vuruşunuzu. Tekrar yapayım isterseniz. Şöyle ikişerli ikişerli veya rakibin dibindeyken vurursanız üçü birden çarpıyor. Bunun fazladan hasar vermenin yanında bize şöyle bir özelliği var. Mesela şu gelgit yüklerimi bir boşaltayım. O özelliğini de göstereyim. Şimdi mesela gelgit yüklerim sıfır. Bu yeteneği, ikinci yeteneğimi açtığımda o her vuruş yüzde on gelgit yükü veriyor. Yani tek bir vuruşun üç katı daha fazla kazanıyoruz. Mesela hepsini tutturursak şöyle. Gördüğünüz gibi üçerli üçerli artıyor. Mesela şöyle iki tanesiyle vurursam ikili ikili artıyor. Yani gelgitleri biriktirme konusunda da güzel bir yetenek bu. Ayrıca düz vuruşum elli sekiz vuruyor şu an. Bu yeteneği bastığımda yine ortadaki düz vuruşum elli sekiz vuruyor ama şu yanlardaki hasarlarım altmış iki oluyor. Yani fazladan hasar vuruyoruz. Üçüncü yeteneğimiz girdap. Belirlenen alana bir girdap açıyor. Şöyle bir alanı var. Şöyle de bir menzili var. Bunu böyle attığımızda rakibi bu girdabın ortasına doğru çekiyor, zorluyor. Yani rakip normal kaçabilirse kaçabilir tabii yürüyerek ama biraz bir zorluyor yani. Hatta şunlara karşı deneyeyim.
Gördüğünüz gibi ortaya doğru çekiliyorlar. Ayrıca üç saniyede her yarım saniyede bir olacak şekilde hasar veriyor bu girdap yeteneğimiz. Şöyle göreceksiniz üstünde altı tane hasar veriyoruz üç saniye içinde. Ve birinci yeteneğimizde de olduğu gibi yine bu yeteneği de kullanırsak gelgit seviyemiz yüzde yirmi azalıyor. Dördüncü yeteneğimiz yani ultimiz Kraken'i sal. Belirlenen bir alana Kraken çağırıyor. Onda şöyle bir alan, şöyle de bir menzili var. Şu ortadaki daha küçük olan alan Kraken'in çıktığı alan. Eğer rakip bu alanın içindeyse, şu küçük alanın içindeyse ekstra hasar alıyor, havaya fırlatılıyor ve sersemletiliyor. Eğer şu geniş alanın içindeyse rakip ama ortadaki alanın içinde değilse de sadece hasar alıyor. Bunu da şöyle göstereyim mesela. Şu Odin küçük alanın içinde, diğer Odin de büyük alanın içinde. Gördüğünüz gibi. Bu sadece hasar aldı. Bu da havaya sıçradı, sersemledi ve ekstra daha fazla hasar almış oldu. Ayrıca şunu unuttum. Hasar vermenin yanında bir de yavaşlatıyor bu yetenek. Hatta bu yavaşlatmayı da şu Odin'in üstünde göstereyim. Ortaya tutturmuyorum ki sersemlemesin. Sadece yavaşlatacağım. Şöyle atalım. Gördüğünüz gibi yavaşladı. Kısa bir yavaşlatma süresi ardından tekrar devam ediyor yoluna tabi. Poseidon'un kombosu olarak şöyle bir şeyler yapılabilir. Bunu ilk önce minyonlarda göstereyim hatta. Minyon temizlemek için şunu yapabiliyorsunuz. Direkt şu üçü atıp bir de şöyle vurarak bütün minyonları şu girdabın içine çekip ardından bununla zıplattığımız için hepsi hem bu birinci yeteneğimizin hem de üçüncü yeteneğimizin hasarını alıyorlar. Yani hızlı bir şekilde minyon temizleyebiliyoruz. Yine bunu aslında bu karakterlere, rakip tanrılar için de yapabilirsiniz yine üç bir kombosunu. Full kombomuz ise şu şekilde oluyor. Girdap açarak rakiplerin hareketini kısıtlıyoruz. Böylelikle dördüncü yeteneğimizi daha kolay atıyoruz. Ardından birinci yeteneğimiz ve ikinci yeteneğimizle de son olarak düz vuruşlarımızı yapıyoruz. Bunu da şöyle göstereyim. üç, dört, bir ve iki ile düz vuruşlarımızla fazladan hasar veriyoruz. Bu oyunda ne kadar iyi düz vuruş vuruyorsanız Poseidon'u da o kadar iyi oynarsınız. Benim mesela düz vuruşlarım çok iyi olmuyor. Ama eğer iyi olsaydı Poseidon'u daha da iyi oynayabilirdim. Çünkü düz vuruşlarla da yük biriktiriyoruz ve daha fazla hasar verebiliyoruz. Yani büyücüyüm ben, boş verin düz vuruşu demeyin. Düz vuruş Poseidon'da önemli olabiliyor. Eşya olarak da size bunları öneriyorum. Bunları tekrar tekrar anlatmayacağım çünkü diğer videolarımda anlattım. Boşuna uzatmayayım dedim videoyu şimdi. Tipik büyücü eşyaları, ayakkabı zaten neden alındığı belli. İşte Kronos alıyoruz. Nedeni belli. Magus hasarı arttırmak için. Yani Kronos'la odaklanmanın da nedeni bu arada hani daha fazla skill atabilmemiz için, manamızı arttırması için. Nedeni belli deyip geçmeyeyim, yine de açıklayayım kısaca. Chiron yine işte sustain için kullanıyoruz. Yine sihir tesiri de veriyor. Hasar anlamında da bayağı güçlendiriyor bizi. Yani bu tarz eşyalar alarak kendinizi güçlendirebilirsiniz. Duruma göre alın tabii. İlk altı eşyayı direkt almayın. Duruma göre mesela sustain istiyorsanız Bancroft da alabilirsiniz direkt. Veya işte ilahi yıkıntıyı alarak karşıda iyileştirmeye sahip rakip varsa eğer onların iyileştirmelerini kırabiliyorsunuz. Can çalmalarını kırabiliyorsunuz. Ruh cevherini yine sustain için alabilirsiniz. Sihirli can çalma veriyor. Bunu alırsanız eğer yeteneklerinizle aynı anda can da kazanmış oluyorsunuz hasar verirseniz. Poseidon hakkında anlatacaklarım bu kadar. Poseidon Smite'ın en bilindik tanrılarından biri. Yani en bilindikleri nedir? Zeus, Neith, Poseidon, işte Anubis vesaire. Bu da işte onlardan biri. Bayağı popüler. Hepiniz de zaten biliyorsunuzdur. Alfabetik sıraya göre gittiğimden Poseidon'u da anlatmak istedim. Umarım anlattıklarım size fayda sağlamıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.